Dostlar, selamlar. Bugün bir cumartesi günü. Apar topar yapılan planlar, değiştirilen programlar. Bugün ben dedim ki ben bir yere çıkmayacağım.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ta ki bugüne kadar. Yani bugün öğlene kadar. Ee, dün gece Turgut'un arabasını yazılıma götürdük biz. Arabanın yazılımını birazcık kıstık. Çünkü önceki yazılımda Turgut'un da gaza gelme ikilemi birleşince yanlış hatırlamıyorsam dört yüz beş beygire kaç? altı yüz yirmi tork gibi sayı almışlardı. Ee, tabii bunlar bir anda altı yüz yirmi, altı yüz yirmi torku çıkarınca arabadan araba deli gibi gidiyor ama yani şanzıman şey, e, baskı balata sıyırıyordu artık bir yerlerden. Neyse yazılımı kıstırdık vesaire vesaire. Araba güzel bir spek oldu. Hani en azından böyle hani akşam başla sabaha kadar arabayı parçala.
Motor arızalanırsa?
Yedek motor var. Yedek motor devreye girer.
Dün akşam iki tane bir kırkla denedi Turgut.
Yaz kızım.
beş yüz on beygirlik bir kırklık kafa kafaya yürüdü. Bizce geçti.
Yersen.
Daha sonra dünkü bu muhabbet bitince sabah erken saatten itibaren sürekli Turgut'u darlıyorlarmış. Gel bugün bir daha deneyeceğiz, gel bugün bir daha deneyeceğiz.
Arıyorum arıyorum açmıyorsun.
Dün araçta yakıt yoktu. Etanol yoktu arabada bir kırkta. Muhtemelen ya map'i güncellediler ya da etanol koydular arabaya. Bu etanol metanol muhabbetleri olunca e, tabii ki biz de boş durmadık.
Şunu da söyleyeyim, ben de boş değilim.
Ee, Tuna abi geliyor bugün. Öyle bütün güçler birleşti. Voltran'ı birleştirdik. Tuna abi gelecek, eski yazılımı geri yükleyecek arabaya. O bahsettiğim hani arabayı <laughs> böyle kırabilecek olan yazılımı tabii ki de Turgut'un rızasıyla. Yani Turgut kendi istedi. Abi dedi yükle dedi, ne parçalıyorsa parçalasın dedi. Umurumda değil dedi.
Bak sen şu Cookie'nin dediklerine bak ya. Bak şu kölenin ağzından çıkanlara bak sen ya.
Umuyorum ki güzel bir vlog tadında bir şeyler çıkarabilirim. Bakalım bu gece neler olacak, neler çıkacak. Evet. Bilmeyenler için üç yüz doksan beygir, beş yüz elli beş yüz altmış civarında torkumuz var anlık olarak. Araç şu an bir nokta yedi barda yürüyor stabil olarak. Aracımız bu şekilde stoktur. O yüzden yani plakaları hiç çıkarmaya falan saklamaya gerek yok. Fabrikadan ne çıktıysa o.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Sanayiye gitmemizin sebebi buydu.
Aman nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdeydim.
Yani bize çok bir şey katacağını pek düşünmüyorum ama gene hiç yoktan iyidir mantığıyla buraları komple söktük. Evet beyler, şimdi otobandayız, gidiyoruz. Turgutlarla buluştuk. Ee, gideceğiz, bakacağız bakalım. Bu gece ne olur, kim kiminle ne yapar hiçbir fikrim yok. Oraya vardığımızda da gene çekmeye devam ederim. Şimdiden iyi seyirler herkese. Şimdi diğerleri gelmeden önce bir iki arabayı da bir yürüteceğiz.
İnşallah bir yeni aday olarak yeni güzellik gelir. Sizin gibi gençlere özgürlük gelir.
Aleykümselam. Ne oldu şimdi bu?
Sadece üç tarzında bir, bir şey yaptım. İnşallah turboyu gümletmeyiz.
Tahmini güç.
Hiç bilmiyorum.
Bırakmıyor da basmaya devam ediyor bir de. Aa, deli, deli bu çocuk, deli. Ne düşünüyorsun araç hakkında? Wow. Wow. Cihan ne diyorsun arabaya?
Araba çok acayip.
Uçak ya, gelişe bak ya, manyak ya. Frenleri, frenleri alev aldı arabanın.
Anasını sik. Anasını sik. Anasını sik.
Abla anonim. Senin anonim. İşte orada bir üçünde yapıyor. Üçte de yapmazsa.
O slipi yapıyor işte.
Ya ya.
Şey kaydırıyor. Ee,
Kopling kaydı.
kavrama biraz sıyırıyor, sıyırıyor.
Ya ya.
Ama baba altı yüz yirmi beş tork verdi yani normal. beş yüzden sonra zaten aslında değiş.
Flipperları değiştirdim ben. Baksana.
Ee, güzel. Bas geri. Tamam tamam. Da, daha iyi gidiyor şimdi, yok. Senin dediğin yok. Tutma yok.
Ya.
Değişti şimdi. Komple değişti. Canavar. Git, şey gitti. Bir, bir dolan yoksa.
Fren, frenlerden bak bak.
Lan gel kırmaya bak kırmaya.
O normal baba.
Ya ya.
Şey.
Ben bunu diyorum işte ya. Dur hani diyordum ya az önce.
Ya. Bas şimdi şimdi sen sür.
Yazıyorsun ha bu işi.
Yazıyor yazıyor.
Bir sürsene bir arabayı.
Kim? Ben, ben sürmem ya.
Sür bak.
Sürmezse ölüm.
Sür Allah'ın seversen bir sür.
Oğlum tövbe estağfurullah.
Bir sür.
Şimdi diğer ekipten de bazı arabalar geldi. Bazıları hala gelmeye devam ediyor. Bakalım neler olacak, neler bitecek. Öyle dizildik. Evet, bir tane Cupra var. Bakalım belki Cupra ile deneriz.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. Instagram'da on beş milyon takipçim var.
Ne diyorsun? Kaldıramadı arabayı. Yeteneksiz.
Bekle daha dur.
Yanıyorsun Fuat abi.
Frenler alev alev.
Five minutes later.
Allah'tan mahallemiz getto. Hep ucuz hafif arabalar düşüyor. Ya zengin muhit olsa ne olacak? Millet arabayla kız düşürüyor. Bizim kafamıza araba düşüyor.
Allah var ya. Vallahi var ya. Anne, kanka anne duası değil de ne bu? Kanka şansa bakar mısın? Şuna bak. Şuna bak. Yarış gecesi maalesef ki kötü bir şekilde sonuçlandı.
Biliyordum böyle olacağını.
Ee, büyük bir kaza yaşandı. İki araba garanti pert. Ama belliydi. Vallahi belliydi böyle patlayacağı.
Ben gördüm ya onun gideceği, son gireceği belli. Çok hızlı gitti o. Hiç fren yok.
Bak hani iki araba gitti. Allah var, çok üzüldüm, geçmiş olsun. Ama o çocuk var ya, o iki arabaya dua etsin. Ha. O iki araba olmasa o çocuk ölürdü burada. Tekrar herkese geçmiş olsun dileyelim buradan da. Yani dileriz ki inşallah bir daha böyle şeyler yaşanmaz, yaşanmasın da. Bakalım. Yani ne olursa olsun hiçbir zaman bu kadar hırslanmamak lazım bence. Kiminle video çektiysem hepsine de aynı şeyi söylüyorum her zaman. Kimin kazandığı, kimin kaybettiği, kimin daha hızlı olup kimin yavaş kaldığı benim gerçekten hiç umurumda değil, anladın mı? Hani zevk alalım, para harcıyoruz, zaman harcıyoruz, yani çocuğumuz gibi bakıyoruz arabalara. Hani gerek yok yani, anladın mı bu, bu tarz muhabbetlere? Al abi, dün gece başladı, dün gece gene yani güzel bitti. Bugüne hırslanıldı, hırslanıldı.
Ya. Basma basma. Basma, al kırdım kırdım.
Ben eğer yanlış duymadıysam, ki yanlış duymadım. Ee, kaza yapan çocuğun yanındaki arkadaşı diyor ki arabanın diyor iki haftadır zaten diyor frenlerinde sıkıntı vardı diyor. Araba sürekli uyarı veriyormuş. Çocuk da iki hafta boyunca böyle gazlamış gazlamış gazlamış. Burada geldi zaten bir tur attı. Ondan sonra diskler hemen ısındı. Abi tabii dört beşli damla yağmur yağınca, diskler de ısınınca patladı.
O artık yok. Unut onu, gitti o.
Bile bile yandı yüreğim, yana yana
Frenliye frenliye artık kaya kaya kazıklana kazıklana. Önce bir tane e, bir arkadaşımızın golfüne vuruyor. O golfün önü paramparça. Golften sektikten sonra bir de oradaki bir tane C L A'nın kıçına denk getiriyor. Benim arabamın yanında duran. On, ya, o ara görüntüleri koyarım ben, hani etkilemeyecek şekilde bir davayı vesaire. O ona koyuyor, oradan bir de ağaca sıyırıp sonra e, şey yatıyor. Hani o aldığı tepeye yatıyor araba. Hayırlısı diyelim. Buraya kadar izleyenleriniz olduysa teşekkür ederim hepinize.
Videoyu da kapatalım. Çok teşekkür ederim şöyle.
Teşekkür ederim.
Umarım ki bundan sonraki videolarda, ya gerçekten umarım ki yaşanmaz böyle şeyler. Tatlı ve hoş bir şekilde sonlandırırız gecemizi, akşamımızı, artık ne yapıyorsak. Takipte kalın. Yeni içeriklerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.